Herkese merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Turkcell'de e, size tam tamına bir gigabayta kadar bedava internet kazanabileceğiniz bir kampanya göstereceğim. E, yeni çıktı da diyebiliriz. Aslında daha öncesinden vardı ama iptal olmuştu. Tekrardan yenilenen bir kampanya arkadaşlar. Ve bu kampanya sayesinde siz, sizler hepiniz e, bir gigabayta kadar Turkcell'de geçerli bedava internet kazanabileceksiniz. Bundan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz dostlarım, kanalıma abone olup destek vermeyi unutmayın lütfen. Videolarımız güzel izleniyor ama ve lakin kimse abone olmuyor. E, lütfen sizden ricam abone olun arkadaşlar. Aboneyseniz de bir like atarak bize destek verebilirsiniz. Sadece yapmanız gereken bu. Ve şimdi bir tane de tanıtımımız var. Ben size onu göstereyim hemen. Bir tane internet kazan adında e, internet veren, bedava internet veren bir uygulama var. Tabii ki bu anlatacağım bir şey değil arkadaşlar. Anlatacağım şey kesinlikle bir gigabayt internet veriyor diyebilirim sizlere. Yani size bağlı onu almak. Şimdi ben bunu size göstereyim ufacık. E, uygulamayı indirin arkadaşlar. İndirdikten sonra uygulama e, yorum düzenli yorum yazma kısmına gelin. Buradan da uygulamaya beş yıldız verip benim gibi güzel bir yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ondan sonra güzel bir yorum yapınca benim gibi güzel bir yorum yapın. Güzel de başarılı bir uygulama olmuş. Daha iyilerini bekleriz. Ondan sonra ben yayınla dedim vesaire. Şimdi yorumunuzu da güzel bir şekilde yaptıktan sonra beş yıldız verdikten sonra uygulama içerisinde ben size kısacık bir yerlerden bahsetmek istiyorum. Uygulama içinde arkadaşlar bedava internet veren birkaç tane yer var. İlk başta soru çöz kazan kısmından, kazan kısmından dostlarım sizlere bildirim geldiğinde sorular kısmına atıyor direktmen. E, sorular kısmından siz buraya geliyorsunuz. İleri diyorsunuz. E, buraları okuyun siz. Ben hızlıca anlatacağım. Başta dediğinizde bu soruyu mesela bu her gün değişen bir soru, leblebisiyle meşhur olan ilimiz hangisi demiş. Siz e, bunu bulduktan sonra diyelim hemen şuradaki yeşil sohbet bölümüne tıklıyorsunuz. Buradaki bilgileri doldurup gönderiyorsunuz ve günde iki defa geliyor. Toplamda on kişiye bir gigabayt internet dağıtıyor sadece burası. Ondan sonra buradan hemen çıkmak istiyorum. Ee, başka bir şey daha göstereceğim. Şu e, uygulamanın ilk başındaki klasör gigabyte kazan klasörüne tıkladığınızda ise öncelikle bir kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra giriş bölümünden ben hemen bir giriş yapayım. Buradan da aylık yüz T L para kazanıyorsunuz dostlar. Şimdi dostlarım ben size kayıt e, olmayı göstererek uğraşmayacağım. Direkt kayıt olduğunuzu varsayıyorum. Telefon numaranızı vesaire kayıt oluyorsunuz bu siteye. Kayıt olduktan sonra yukarıda bir üç çizgi işareti var. Buradan e, ilk başta günlük puan yazan kısmına tıklıyorum. Misal günlük T L'ni al diyor. Günlük T L'ni al dedim ve bana günlük bonus T L'ni alındı diyor. Ondan sonra geldiğimde e, bonus puan toplamaya giriyorum. Burada toplamda on bir tane bonus var. Bunları geliyorsunuz her gün topluyorsunuz. Her gün eksik, eksiksiz bir şekilde topladığınızda ben hemen şöyle bir tanesini E, güzelce göstereyim. Buradan e, üye girişi yazan yerden dostlarım uygulamaya kayıt olduğunuz kullanıcı adı ve şifrenizi yazıyorsunuz. Giriş yapıyorsunuz. Ondan sonra tamamen ileri ileri diyerek günlük bonusunuzu alıyorsunuz. Bütün hepsini aldıktan sonra da burada bir puan dönüştürü kısmı var.
Puan dönüştür kısmından da toplanan puanlarınızı puan dönüştür kısmına tıklıyorsunuz ve dönüştürüyorsunuz. E, dönüştürme işlemi bittikten sonra her ayın ödeme gününde ticaret kısmından e, benim görmüş olduğunuz gibi on bir T L'm var arkadaşlar. Ben bunu iki günde yaptım, uğraşmadım pek fazla. Ondan sonra burada yüz T L oldu mu olduğu zaman ödeme alt limiti yüz T L'dir. E, para çek kısmından da kontör veya da T L olarak e, paranızı çekebiliyorsunuz. Ama en az yüz T L olması gerekiyor. Siz otuz gün boyunca eksiksiz bir şekilde girdiğinizde tamı tamına size yüz T L'lik bir bakiye veriyor. yüz yüz on T L'lik bir bakiye veriyor. En az yüz T L'lik bakiye veriyor. Bu bakiyenizde kontör veya da para olarak da çekebiliyorsunuz vesaire vesaire. Bunun gibi güzel ama mükemmel bir uygulama diyebilirim. Her neyse velhasıl kelam onu geçelim. Ben şimdi sizlere Turkcell'den direkt bir gigabayt internet almadan bahsedeyim. Birazcık uzun oldu ama hiç kusura bakmayınız lütfen. Ee, size anlatacak olduğum gerçek şey bundan sonrası. Şimdi siz biliyorsunuz Goller Cepte uygulaması var. Herkes biliyor bunu. Goller Cepte'yi herkes telefona indirsin dostlarım. Herhangi bir Goller Cepte'yi indirsin ama en son sürümü olmasını e, rica ediyorum. Çünkü güncelleme gelmiş olabilir. Güncellemeyi unutmayın. Ben e, Goller Cepte'nin bin dokuz yüz üç olanını indirdim. Çünkü boyutu küçük olduğu için. Yani herhangi bir sorun yoktu ama nedense ben bunu indirdim kafama göre. Bunu indirdikten sonra bakın şimdi aşağıda bir eğlence kısmı var. Bu eğlence kısmına tıkladığınızda görüyorsunuz ki benim iki tane hakkım var. Normalde sizlerin bir tane hakkı oluyor. Ben nasıl iki tane hak yaptım bedava bir şekilde. Şimdi sizin bir hakkınızda bir kere oynuyorsunuz. En fazla on tane gol atıldığında bir gigabayt internet kazanıyorsunuz. Veya da diyelim ki beş tane hakkınız var. Hepsiyle oynadınız, elli tane gol oldu. beş gigabayt güzel bir internet. Şimdi siz buradan beleş bir tane daha hakkı nasıl alıyorsunuz? Ben size onu göstereceğim. Yeni çıktı, yani çıkan bir kampanyaydı aslında bakarsanız güncellenmiş bir şey bu. E, tekrardan aktif ettiler diyebilirim. Şimdi ben size burada kampanyanın direkt nereden çıktığını göstermeyeceğim. Ben size direkt ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Burada sizden elli tane haber okumanızı, elli tane haber okuduğunda sizlere Goller Cepte'den artı bir hak verdiğini söylüyor. Ama elli tane haber okumanıza, böyle gerçekten okumanıza gerek yok. Şimdi benim size gösterdiğim taktiği uygulayarak e, çok kolay bir şekilde onu atlatacaksınız. Mesela ilk baştaki haberi tıklıyorum. Tıkladığımda açılan haberi hemen aşağı doğru kaydırıp buradan geri çıkıyorum. Bu işlem bitmiştir. elli tane de gerek yok, yani e, politikalarda elli tane olduğu söyleniyor. Ama siz benim şekilde böyle giriyorsunuz. Aşağı doğru geliyorsunuz, çıkıyorsunuz. Hemen gir-, giriyorsunuz mesela alttakine girelim. Aşağı doğru kaydıralım, çıkalım. Giriyorum aşağı doğru, mesela çıkan haberi tıklıyorum üstüne, aşağı doğru kaydırıyorum, çıkıyorum. Bu şekilde yirmi otuz tane yapınca zaten sizlere artı bir hak veriyor. Benimki gibi görmüş olduğunuz gibi iki tane hakkınız oluyor Goller Cep'te de. Ben birisini kullanmıştım kendi e, hakkımı. Şimdi buradan da diğer hakkımı da kullanabilirim. E, herhangi bir şeyi hangisini kullanayım onu da tam karar veremedim. Siz, isterseniz siz yorumlara yazın. Ben de onu kullanayım direkt arkadaşlar. Yani o oyunu oynayayım. Belki daha fazla internet verir. Maçtan anlamıyorum çünkü gerçekten. Hiçbir zaman maçları takip etmiyorum. Bu şekilde bir G B'a kadar toplamda on tane gol olursa bir G B'a kadar her atılan golde yüz megabayt internet kazanıyorsunuz. Beni dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. İnşallah siz de arkadaşlar dilediğiniz her şeye kavuşursunuz. Güzel yerlere gelirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlarım.